Merhaba arkadaşlar. Şu anda Mali dinlemektesiniz. Videoma hoş geldiniz. Clash Royale. Yuvamıza döndük. X yayımıza döndük. En sevdiğimiz, en sevdiğimiz kart olan X yayına döndük. Yani çok iyi değil şu sıralar X yayı tabii ki de. Seviyoruz. Her zaman sevdik. Sevmekten de vazgeçmeyeceğiz. Özelliğini bassın da ondan sonra özellik basmayacak gibi de. Önemli değil. Okey, sıkıntı yok şu anda. Ana kule pompalamasyonu yapsak fena olmaz da. Şöyle bıraksak. Şöyle iskelet bırakalım oraya da. Bir tane tomruk atayım mı? Gerek yok. Tomruğu niye attım ki? İşte bazen böyle hatalar yapabiliyoruz. Sol tarafta kuleye çok hasar yedik. O kadar hasar yemememiz lazımdı ama. And at the back in Chicago, I'm feeling. And I do the using, I was even. Alev topu atmamız biraz kötü oldu galiba. Arkadaş şey oynuyor. Bu arada muhafızlar destesi mi bu ya? Yani X'e girdim diye muhafızlar gelmemiştir herhalde karşıma diye düşünüyorum ama emin olamıyorum. Bu arada anlamsız derecede çok hasar vurduk sol taraftan. O yüzden usta bir X A oyuncusu olarak defansa yatıyorum. Şimdi benim ustalık işi şöyle. Bayağıdır X A oynuyorum ilk çıktığından beri. O zaten yani X A'nin ilk açtığım andan beri ananın amına kadar oynuyordum, evet. Şimdi şöyle okçuları böleceğiz. Özellik basarsa diye bir anda şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir teste basalım. Ardından şöyle şövalye basalım. Onları oraya çekelim. Güzel, ana kulenin yardımıyla beraber çok rahat bir şekilde erittik orada. on numara bir savunma yaptık. Şimdi sol taraftan uçan makinemsi bir şeyler atabilir. O yüzden alev topu elimize hazır tutuyoruz fakat şey çok büyük sıkıntı. Ee, evrimli Electro Dragon. Ama elimizden geleni deneyeceğiz. Şimdi golem basamamasını sağlamamız gerekiyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Alev topu atacaktım normalde direkt Free Fire ama atmadık. Okey, şu an güzel. Kuleye yeteri kadar hasar vuracağız gibi duruyor. Güzel. Mutluyum. O Goblin'in yuvasından çıkması bizim için çok iyi olacak. Şöyle Tesla'yı basalım. Evet, golem geldi. Şimdi golemi güzel bir şekilde savunmamız gerekiyor. O Tesla'nın yıkılmaması lazım. Bir Tesla daha çevirmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey. Bir de okçuları bir tane daha çevirmemiz gerekiyor. O yüzden okçuları atıyorum. Okçuları bir şekilde kesmesini isteyeceğim arkadaşlar. Rica edeceğim. Eğer keserse mutlu olurum. Evrim Tesla'yı şöyle diğer Tesla ile beraber savunalım. Bir yandan da o elektro evrimini keserim. Çok güzel. E şimdi özelliği kuleye gidecek mi arkadaşın? Özelliği ebesin amına gitti. Güzel. Balonu varmış. Şöyle biraz arkalı basacağım onu. Şöyle Tesla ile balon çekebilir miyiz? Çektik. Çok güzel savunma. Bir şey diyeyim mi? Abi mükemmel savunma. Kuleye de vurmayacak. O iyi oyundu diyor arkadaşlar. Tebrik ediyor beni bu arada. Teşekkürler dileyelim.
Şey, e, evrimli okçuların ölmemesini sağlayalım. Şu şekilde bir şövalye basacağız. Ee, okey. Okey. Okçular zaten oraya halleder diye düşünüyorum. İyi oyundu. Adam tebrik etti. Çok güzel oynadık. İnanılmaz iyi savunma yaptık bu arada. Ve kazandık, hak ettik. E şöyle ki eğer sarmaşığı ya da okları olsaydı faka basmıştık fakat yoktu. O yüzden kazandık. Yani okçuları orada öldürebilseydi adam çok rahat kazanacaktı ama. Şöyle bol şans diyelim rakibimize, başlayalım oyunumuza. Yani her zaman iyi olmuyor. İkisi eşleşmeleri şu sıralar kötü gidiyor. Ağır desteler moda olduğu için X A'yı de ağır desteğe karşı sıkıntı çekiyor. Şöyle Tesla bırakacağız. Okey. Yani Tesla yeterli olur. Alev topu atsam, atsam mı acaba diye bir düşünce vardı kafamda da. Mesela X A'yı oynuyoruz ya. Alev topu pozisyonu kaçırmamak lazım. Evet. Tomruğumuzu hazırda tutuyoruz. Tomruğumuzu atıyoruz. And at the back in Chicago, I'm feeling another day was even. Ne destesi olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Keşke ne destesi olduğunu öğrensem de. <clears throat> Ona göre davransam. Şöyle bıraksak kuleye vurabiliyor muyuz? Yok, vuramıyoruz. Ananı sikeyim, elim kaydı ya. Elim kaydı ama bir şey atacak mı acaba? Attı, güzel. Tamam, X A'yı orada hepsini alır zaten. Şöyle bir şövalye basacağız. Ama şöyle bir tomrukla şövalyeyi rahatlatalım. Yani kötü bastığımız X A'den çok fazla değer kazandık. Bu bizim için iyi bir şey. Okçular da zaten orada gerekli şeyi, ehemmiyeti gösterip onu kesecekler. Ee, ateş ruhundan kuleye hasar yememek lazım. Hayvan gibi vuruyor çünkü. Yani bayağı vuruyor. Kaç vuruyor? Çok vuruyor. üç yüz falan vuruyordur herhalde. Şöyle buz ruhundan da hasar yemeyelim. Şu an kulemize hiç dokunamadı arkadaş. Evet, evrimli fırın geldi. Evrimli fırını geldiği yere göndereceğiz birazdan. Şu şekilde göndereceğiz. Şöyle bisiklet bırakalım. Aa, tam çıkarttığına denk getirmeye çalıştım ama başarılı olamadım. Şöyle bir tomruk atalım oraya. Tomruk biraz geç gitti ama neyse, hasar yedik oradan, yapacak bir şey yok. Ee, beş saniye, dört saniye, üç saniye. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Mecbur atağa kalkıyoruz artık yani. Onu yıkıp hemen kuleye dönebilmesini çok isterdim. Fakat olmayacak gibi duruyor. Şöyle şövalyeyi basalım. Onun yerine sabitledikten sonra evrimli okçularla beraber güzel bir hasar atalım. Şöyle bir tomrukla beraber onları çekelim. Ve orada güzel. Zehrini harcattığımız için şimdi o ateş ruhu du-, atladı duvara ya. Amına koyayım. And I'm back in Chicago, I'm feeling another day was I was even.
Güzel bir alev topu bıraktık oraya. Yani güzel olduğunu zannettiğim alev topu hiçbir sikime yaramadı. Okey. Kaybettik gibi duruyor bu arada. Adamın destesi inanılmaz hızlı dönüyor. Hani X'e oynamama rağmen birazcık sabırlı oynayacağız gibi duruyor. Sağ tarafa şövalye bırakalım. Ee, okey. Şöyle bir alev topu bırakacağız oraya. Şöyle bir tomruk atalım. Adam muhafızı şeyini çıkarttı aslında. Şövalyesini çıkarttı. Ya, Barbar Varili çok rahatsız ediyor ya. Şöyle bir okçu bırakalım oraya. Tomruk atsak. Adamın destesi ne kadar hızlı dönüyor. Amına kodumun destesi ya. Böyle amına kodumun denen desteleri beni çok amına kodum yapıyor. Bir de al mezarlık mıymış bu? Okey. Yok, kaybettik oyunu. Arkadaşlar evet, kaybettiğimize göre hayırlısı diyebiliriz. Yolumuza devam edebiliriz. Bazen de olmuyor dediğimiz gibi. Genelde olmuyor ama kötü bir eşleşme. Şimdi elimden geldiğince yine saldıracağım tabii ki ama şöyle ok çevrimini bırakalım. Hızlı bir şekilde kesmeyi deneyelim. Evet. Zaten yani her şey bir cevabı olduğu sürece kazanamayacağımız iyi oyundu diyelim. Sonraki maça geçelim iş yoktan da boşuna uğraşmayalım. Düşünüyorum hata yaptık mı diye. Yani X yayını kaçırdığım hata bir x'te belki daha güçlü olabilirdim ama ee, başka da aklıma gelmiyor. Tekrar oynayalım. E şöyle güzel bir X A videosu çıkartmak istiyorum fakat başarılı olamadık şu zamana kadar. Belli başlı sebepleri var tabii ki bunlardan. Bir tanesi de muhafızlar gibi bir orospu çocuğu kartı hiç sevmediğim için. X'e girdiğimde geliyor bir tane vurmasa iyi olur. Basacağız bunu ya. Balon oynuyor olabilir bir ihtimal. Ananı sikeyim golem. Another back in Chicago, I'm feeling. Alev topunu hazırda bekletin. Evet, evet, evet. Sarmaşığı vardır diye düşünüyorum ama yok, okları varmış. Okey, daha kötü. Onlar kuleye bir tane bile vurmazsa iyi olacak da vuracak ya. Vursun bakalım neyse. Şuna bak. Çok fazla iksir harcamak istemiyorum. Bir ateş ruhu çıkacak, ona şöyle engellesek. Herhalde bir ateş ruhu daha çıkartmazsın diye düşünüyorum. Vur kuleye de çok ananı sikim. Çok vurdu ya. Of. Oduncusu da var. Ne atacak çok merak ediyorum şu an. Oduncu attı. Şöyle okçu atalım.
Çapraz kule vermememiz gerektiği için sağ taraftan şeye basacağız. Şu an golem atamıyor olması lazım. Amına kodumun oyunu nasıl? Bak nasıl ya? Bu kadar kolay mı ya? Tesla bırakalım. Şöyle bir tomruk atalım oraya da. Rahatça keselim onları. Neyse bu sefer kuleye vuramayacak. Bizim destemiz biraz daha hızlı dönecek. O yüzden iki seyini basabiliriz. Evrimli okçular da var ama adamın oklarının olması tabii ki bizim için sıkıntı olduğu için evrimli okçuları çalıştıramıyoruz yani. Ee, şimdi eğer alev topunu çakacağız onun kafasına da. Şöyle biraz bekledim. Biraz daha bekleyip çakabilirdim aslında. Şöyle evrim Tesla'yı harcayacağız ya. Şöyle tomruğu basalım ona. Uğraşmayalım bile. Okey. Evrim Tesla'mız orada dururken basalım. Golem basacak. Belli. Ama işte e, golemi hızlıca eritip şey döndürmek istiyorum. Bir tane daha döndürmek istiyorum X'e. O yüzden şöyle bir alev topu atılır oraya. Şöyle bir şövalye bırakalım. Şöyle bir tomruk atalım oraya. Mecbur evrimli okçuları harcayacağız. Şöyle bir alev topu atalım oraya. Tomruğu bırakalım. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet. Yani bir el daha kaybettik. Mecbur basacağız bunu bu arada. Evet. Yani İstediğimiz kadar basalım. Hiçbir sikim değişmeyeceği için. Korumanın bir tanesi canımızı sıkacak. Şöyle iskeletler bassak. Şöyle bir alev topu atsak oraya. Fena olmayan bir alev topu. Tomruk atacağız da. Ay ay. Aman Allah, aman Allah, aman Allah. Golem bastığı an X-Y'ini basabilmemiz gerekiyor. Onu da yapmadı arkadaş. Tebrik ederim şöyle. Bekleyecek bu arada. Hata yapar yoksa. Ben şimdi bir şey belki denk getiririm diye bastım onu da. Hızlı bir şekilde döndürelim. Sağ taraftan şu an iksiri azken atağa kalkmayı deneyelim. Şöyle o evrimli okçu bölelim. Hemen tomruk attı zaten. Evet, güzel. Alev topu bıraktık oraya. Enteresan. Mesela o yaşlı cadıya vurması. Ne yaşlı cadısı ya? Gece cadısı. Aklıma gelmiyor kartın adı. Şimdi oklarını atacağı için oraya muhtemelen iksiri kalmayacak diyecektim. Yok, bekliyor. Atıyor şu an golemi. Şöyle bir şey bıraktık. Bastık artık. Vallahi bastık ya.
Yok abi yok. Yok. Yok vallahi billahi yok. Ya bir şey diyeceğim de. Ya gerçekten samimi söylüyorum. Bak sıfır hata oynadım. Bence. Yani max goleme savunma yapabileceğim kadar savunma yapıyorum tabii ki de. Oraya bir alev topu yakıştırır. İyi de soldan zaten golem bitirecek oyunu ya. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Kendi akıl sağlığımızı korumamız gerekiyor yani. Kaybedelim, başka oyuna geçelim. Düşünmeye gerek yok. Alkış yapıyor. Orospu çocuğu. Yapacak bir şey yok ya. Hadi bakalım hocam. Bu muhafızlar istiyorum bu sefer. Clash Royale sen beni biliyorsun. X Y oyuncusuyum. Bana muhafızlar atarsın. Videomu süslersin. Güzel şeyler yaparsın. Hadi lütfen rica ediyorum muhafızlar atın. Şöyle bol şans dilerim rakibimize. Bu arada direkt basacağım ya. Evet şey geldi. Tazı geldi. Ee, şey sıkıntı. Amına kodum iskeletlerini geç attım. Tazıyla çapraz kule alıyoruz genelde. Ondan sonra kaybediyorum zaten oyunu. Yapacak bir şey yok. Ee, iskelet ejderler atarsa diye şey bekletiyorum. Balonu varsa sıkıntı. Oklarını harcadı, çok güzel. Okçuları şöyle kullanalım. I'm at the back in Chicago, I'm feeling and I I was in. Şövalye de güzelce tankladık orayı. Çok güzel savunma. Ee, sağ tarafı zaten iki elle topunu alıyoruz. Bu saatten sonra savunma yaparım. Herhalde kuleyi vermem diye düşünüyorum. Ya da sol kuleye de, kuleye de saldırma ihtimalim yüksek. Tazı bastığı anda. Ama tazıyla aynı noktadan saldırmak biraz intihar gibi yani şey gibi kötü bir şey oluyor. Kelimeyi söylemek yasak mı onu da bilmiyorum ama Tesla'mızı basıyoruz. Şimdi bir Tesla daha çevirmemiz gerekebilir. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi oklar olduğu için e, okçuları basacağız. Bir okçu daha döndürmem gerekiyor. Ee, okey. Şöyle bir şövalye basalım. Şöyle bir buz ruhu basalım. Okey. Şöyle çekersem onları çok mutlu olacağım. İkisine birden şöyle bir alev topu bırakacağım. Okey. Ee, okey. Tamam ya. Gayet güzel bir savunma bu arada. Yani bayağı hasar yedik aslında ama bir dahakine soldaki kuleyi alacağım. Şu an on beş saniyemiz var. Ee, X yayını basacağım sol taraftan. Ne atabilir? Mini P K K atabilir. Evrim şeyimiz Tesla'mız varken basalım bunu bu arada. Yere basan kart yok. Mini P K K var bir. Şu şekilde attı. Buz ruhu da onları öldürdü. Çok güzel. İki tac almamız gerekiyor mecbur. Yani şöyle okçu basalım. Kesin okçular onu. Oklarını harcamasını istiyorum. Çünkü bana savunmada okçu lazım. O yüzden Şöyle iyi oyundu desek salar mı acaba? Sağdan okçu alır zaten o kuleyi bırakırsa. Soldaki de aldı. Okey. Şimdi hayvan gibi savunma yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Şöyle okçuları bırakacağız. Şimdi ufak bir gizli taktikle şöyle Tesla'ya çekeceğiz onu. Şöyle balya top bırakacağız. Hızlı keseceğiz onu. Balonuyla atak yapamayacak. yirmi saniye var. Ee, şöyle okçu bırakalım. Şöyle şövalyeyle onları arkaya çekelim. Şöyle bir Tesla basalım. Evrimli Tesla. Bir taş bile vermeyeceğiz gibi duruyor. Şöyle alev topu güzel zaten oraya topladı. İyi oyundu. Evet. Doğru oynadığımız için kazandık. Bu arada eşleşme zor aslına bakarsanız. Yani yere basan kart da var ama madenciliğim falan filan. Zor o iş. Yani korumaları falan olsaydı ya da Valkyrie olsaydı biraz daha sıkıntı. Korumalar olsaydı çok büyük sıkıntıya girerdik. Ama korumaları yoktu. Bol şans diyelim. iki bin iki lose yaptık. Hadi oğlum üç bin iki lose yapalım. Kapatalım bu oyunu, gidelim. I'm feeling. Ee, Valkyrie'nin çıkarttığı için yaptık bunu. Dev Goblin'i varmış. Yani bize biraz üzücü bir haber. Yaşlı cadısı varmış. Güzel. En azından şey atmadığıma sevindim yani. Normalde iskeletleri atacaktım. İskeletleri atsaydım yarrağı yiyormuşuz yani. Güzel. Soldan Valkyrie de vurmaz diye düşünüyorum. Bir iki tane vurur herhalde. Bir tane vuracak. İkinciyi vurdu mu? Vurmadı. Güzel. Şöyle bir tomruk, tomruk atacağız ona da. Tamam, onu da rahat kestik. Ee, soldan çok hasar yedik ya. Keşke Valkyrie'ye bir şey atsaydım. Dev iskeleti şey... E, Dev Goblin dönmemiştir diye düşünüyorum. O yüzden atağa kalkacağım. Aynı anda arkadan Valkyrie bırakırsa çok sevinirim. Bırakmadı. Ee, Valkyrie şimdi basacaktır diye düşünüyorum. Aha Kıvılcım. Ananı sikeyim. Alev topunu attım ona mecbur. Kesmem lazım çünkü çok güzel. Ee, okey bu biraz sıkıntı ama. Mecbur okçuları basalım. Okları varsa yarrağı yedik. Ha, o da çok kötü. Şövalyeyi basalım. İskeletleri basalım. Ya şu karta daha ne kadar nerf gelecek? Amına koduğumun kartı. Hiçbir şey yapmadı adam ya. Yani daha ne söyleyebilirim ki? Aptal bir kart ya. Ka- Onu basıyorsun dev goblini, öfke basıyorsun. Evrimi zaten yok ediyor, alıyor her şeyi ya. Bastık bakalım, bastık, ne yapacağız? Vallahi bastık.
Hayır, sarmaşığı var. Sarmaşık da mesela okçuları teklemesin, anladın mı? Her şeyi, her, ok, her şeyde okçuları counterlamasın amına koyayım ya. Çarpmaya da ölsün o zaman amına koyduğumun okçuları da. Şuna bak. Basacağız. Mecbur basacağız. Ya agro alıyor gidiyor şeye vur, kafayı yiyeceğim, hareketlere bak. Orospu çocuğunun harekete bakar mısın ya? Orospu çocuğunun jantlara bak ya. Evet, öfke de geldi zaten. Şu şekilde bir tomruk bırakacağız. Yok, kaybettik. Evet yani amını siktiğimin oyunu. Senin yapacağın dengelemeyi sikeyim. Orospu çocuğu oyun ya. Ya gerçekten bu kadar da bir orospu çocuğu dengeleme olmaz ya. Samimi söylüyorum yani. Bu kadar aptalca olmaz ya. Amına koduğumun dev goblin evrimi kartını yani meta sikeyim metanızı. Heh, olur mu? Amına koduğumun oyunu. Düşür abi, düşür yeter ya. Nerfliyorsun bile sözde yani. Hiçbir sikime yaramayan nerflerinizi götünüze sokun ya. Gidip kuleye vursun o goblin de bir anasını avradına şöyle ağız dolusu küfredeyim ben. Başka bir şey atmak istemiyorum ya. Zaten prensesi vardır birazdan köprüden prensesi basar. Sonsuz o, yüzsüz o, mutlu o. Ay yatağını özler uyanamaz söner o. Aşk yüzünü sonra yürür o. Belki bir rüzgar götürebilir onu. Olsun düşer o. Ya nasıl bir orospu çocuğusun sen, yine kabile yapıyorlar amına kodumun çocukları. Şöyle bir alev topu atacağız oraya. Ya amına kodumun dartı. Başka zaman olsa koşuyorsun. Hareketlere bak ya. Neyse bunu yenerim ya. Mecbur basacağız Tesla'yı. Tomruğu harcamak istemiyorum şimdi. Fıçısı var yani. Logbait. Adam bilmiyor bir de logbait oynamayı amına koyayım. Gerçeğin diğer tarafa atacaksın. Aptal evladı.
Evrimli okçularımız döndü Allah'tan. Ee, Tomro'dan seni şöyle çok kötü alev topu attım. İçine yürür müsün ya? Amına koyayım. Aa sikeceğim. Vallahi sikeceğim. Elimi kolumu sikeceğim ya. Çok kötü oynuyorum ya. Çok samimi söylüyorum, çok kötü oynuyorum ya. Niye böyle oluyor ya? Daha fazla bir şey atamaması lazım. Evet. Kuleye kilitlendik. Okey. Güzel. Tamam hadi siktir git orospu çocuğu şimdi. Kabileni git başka yerde oyna, tamam. Bir de esneme emojisi atıyor. Senin götüne sokarım ağzına. Amına kodumun oyunu. Elim kaydı. Amını sikeceğim artık ya. Atmıyorum daha fazla bir şey. Yıksın onu. Enayi orospu çocuğu. O da farkına vardı şimdi. Aslında misklik dediğimi. Hadi oğlum onlar vurmasın. Onlar vurmasın. Aslan iskeletlerim benim. Şöyle şövalye basalım. Arka tarafa buzluğu atalım. Bazen sustuğumu fark etmem uzun sürüyor ama yani kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle atacağım bunu buna. Şöyle bir Tesla bırakalım. Evrimi Tesla'ma güvendim zaten. İyi ki de güvenmişim. Amına kodum çocuğu. Siktir git şimdi hayatımdan. Siktirip gidiyorsun hayatımdan. Acilinden gidiyorsun hatta. Evrimi Tesla'mız varken şöyle evrimli okçuları da bırakalım. Şöyle tomruğumuzu atalım oraya. Hadi siktir git. Amına kodum çocuğu. Şöyle götünün damarını çatlattım ha. Amına kodum. Hadi siktir git. Hadi. Hadi. Git başka yerde oyna logbait'ini. Aynen orospu çocuğu. Ağla bakayım. Bol şans aynen. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. İyi gelmiyor bu oyun bana. Bu bana yani amına kodumun oyunu hiç iyi gelmiyor ya. Oyun lan bu oyun. Oyun eğlenmek için, insan vakit geçirmek için böyle. Böyle orospu çocukluğu olmaz ya. Kasa açıyoruz. Açtığımız kasalardan da hiçbir şey gelmiyor. Şuna bakar mısın ya? Bu ne abi? Bilerek düşürmüş. Bunları da almaya gerek yok. Var mı başka kasa? Yok. Neyse arkadaşlar. Yani kendinize iyi bakın. İnşallah. Yani gel başladığımız yere geri döndük. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.